Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yanımda annem var arkadaşlar. Çünkü bu sefer annem kombinimi yapacak arkadaşlar.
Evet, Naz'ın kombinini bugün ben yapacağım arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar bu arada bir tane parlak yapan, yani gök gürültüsü yapan bir tane pet pot gibi bir şey gelmiş. Yani pet büyütme şeyi gelmiş. Videonun sonunda onu deneyeceğim annemle birlikte.
Evet, haydi başlayalım o zaman.
Şimdi arkadaşlar biz bu arada bunu böyle yapıyoruz. Gördünüz mü? Yeni şey gelmiş. Ne oluyor mu? Olmuyormuş. Normal pilde örnek vereceğim size. Ben yapamıyorum ki. 3 tane aynı sahip. Da, dostum yok. Ay. Neyse arkadaşlar şimdi başlıyoruz değil mi anne?
Evet, başlıyoruz şimdi.
Ay sıfırlanamadım. Sıfırlanamadım. Bir dakika sıfırlanacağım.
Evet.
Şimdi ilk ten rengini seçeceksin. Anne boynu biliyorsun da öyle.
Vallahi bilmiyorum, bakacağız bakalım. Ten rengin şu olsun. Açık renk olsun.
Tamam. Şimdi yüz seç.
Ya da yoksa bu mu? Bence bu olsun, tamam. Bu olsun, bu olsun.
Tamam.
Wow, bu yüzde bu olsun. Yeşil gözlü olsun.
Tamam. Sen bilirsin.
Tamam.
Yoldaş takacak mısın?
Takmayacağım.
Yani şöyle yanında duran.
Hayır, takmayacağım.
Tamam. Yürüyüş seç.
Yürüyüş. Şu nasıl? Bu güzel sanki. Bu kalabilir.
Tamam. Saç olarak bayağı bayağı bir saçım var.
Evet, saçlar. Saçlar. Ne renk olsun acaba?
Yani hangi saç diyebiliriz?
Hangi saç olsun? Şu nasıl? Oo, iğrenç oldu. Şu. Ama bu da kırmızı görünüyor. Orada niye siyah çıkıyor? Naz?
Anne ben rengini boyadığım için normalde rengi kırmızı. Başka bir renk yapabilirsin bunu. Bunu mu beğendin saç olarak?
Ben beğenmedim. Geri gelir misin lütfen?
Tabii.
Bu nasıl? Bu da olmadı değil mi? Bunu da beğenmedim.
Evet. Sen bilirsin. Bu erkek saçı.
<laughs> Bu erkek saçı oldu.
<laughs> Yok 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 yok.
Ha, o şey.
Elmasımı harcayamam.
Elmas harcamayalım.
Zor biriktirdim zaten.
Şu. Bu da güzel değil. Bu.
Az önce bunu iğrenç dedin.
Aa, bu nasıl? Evet, bu.
<laughs>
Tamam. Hayır, bu.
Tamam, rengini değiştirecek misin?
Hayır, değiştirmeyeceğim. Pembe kalsın.
Tamam. Tamam. Mor pembe yalnız.
Tamam, mor pembe kalsın. Ben yapıyorum nasıl olsa.
Doğru. <laughs>
Hmm. Ay, geri gel. Ha, bunlar teklifleri gördü, altın mı gidiyor Naz?
Hayır anne bak, örnek vereyim, bunlar altınlı oluyor.
Ha, anladım.
Bir tane daha örnek vereceğim, bunlar parayla oluyor.
Tamam. Parayla almayalım. Yeterince aldık diye düşünüyorum.
Bak bak anne bak, sen böyle oyundaki
Bir dakika, şunu beğendim ben. <laughs> Çok komik oldu. Dur, şu nasıl şu? Evet. Nasıl?
güzel.
Evet.
Beğendin mi?
Evet, beğendim.
Şimdi altını seç. Bayağı bir altın var benim.
Oo, altında mı seçeceğiz ya?
Ha, çok komik oldu ya. <laughs>
<laughs> Bu nasıl? Hayır, bu da güzel değil. Bu bakayım. <laughs> Balık yaptım. Bu da uçuyor.
Hayır, bu uçmuyor.
Uçuyor ya. Ha. Ha, bu olmadı.
Onu takınca bir dahakine o şey yapıyor.
Bu güzel.
Tamam. Şapka takacak mısın?
Hayır, takmayacağım. Saçlarım çok güzel çünkü.
Ay. <laughs> Kulaklık takacak mısın? Burada bak kulaklık, kulaklık vs küpe var. Küpe veya kulaklık takacak mısın? Bak şu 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 küpe.
Bir saniye, göremiyorum.
Konuşamadım. Bak işte onlar küpe. Heh, küpe onlar.
Hı. Evet, tamam, bu kalsın.
Eldiven takacak mısın? Bak çeşitli eldiven.
Eldiven takmayacağım ya. Hayır, eldiven takmayacağım.
Tamam. Ayakkabını giydir.
Ayakkabımız da nasıl oldu? Patenmiş bu ya.
Evet, pateni.
<laughs> Tamam, bu olsun.
Gözlük takacak mısın?
Evet, gözlük de takacağım. Evet, bu olsun.
Maske takacak mısın?
Hayır, maske takmayacağım. Bunlar ne?
Arkana sırt çantası veya güzel bir şey örnek vereyim. Bu sırt çantalarından veya kanat.
Hayır, çanta da takmayacağım. Hayır, kanat da takmayacağım. Tamam, böyle kalsın.
Kaydedelim.
Kaydet.
Bak. Böyle bir oldu. Tamam, kaydedeceğiz.
Evet.
Kaydedemiyoruz.
Neden?
<laughs> Kaydedeceğiz bir dakika.
Kaydet hadi.
Neyle kaydedeceğim bunu <laughs> kaydettik be.
Aha işte ben. Çok güzel oldum bence. Sen ne diyorsun?
Bence de güzel oldu.
Woohoo! İşte bu.
Yalnız ben yapıyorum. <laughs>
Tamam işte. Bak ne güzel oldu bak. La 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 la.
Anne ne yapıyor? <laughs> Bilmem ne bilmem ne.
Bugün Naz'ın kombinini ben yaptım. Beğendiyseniz like atın lütfen. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olun ve like atın ve bildirimleri açın, yani
Ding dong.
yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.